26 Ocak 2024 Cuma, Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi, Holokost safsatası. Bir soruyla başlayalım. ABD'de var olan 20'ye yakın Holokost Müzesi'nden en büyüğü olan New York Müzesi yapılırken ortaya bir fikir atılır. Müzenin bir odasını da Ermeni soykırımına ayırsak diye bütün Yahudiler buna itiraz eder. Acaba niye? İçeride ve dışarıda Yahudilerin İsrail'in Gazze'de uyguladıklarının 2. Dünya Savaşı sırasında Almanların Yahudilere uyguladıklarına benzetilmesine kızmalarının sebebi, İsrail'in yaptıklarının Holokost'u bile geçtiğini bilmiyor olmaları değil. Alman Holokost'unun başka bir şeye benzetilmesi, başka bir zulümle denk tutuluyor olmasıdır. Holokost gerçekliği sayıları çoğaltarak, olayları eğip bükerek, abartarak, hatta kurgulayarak yani yalan söyleyerek, zaman içinde entelektüel bir terör uygulayarak, toplumları antisemitizm hislerisiyle baskılayarak oluşturulmuş bir safsatadan başkası değildir. Holokost'un kelime anlamı kurban demektir. Kurban, insanlık tarihinin başlangıcından bugüne, bütün semavi dinlerde ve yerel inanışlarda ortak bir ritüeldir. İnanılan Tanrı'ya kurban sunmak, kurban etmek, kurban olmak her zaman kutsanan ve yüceltilen bir olgu olmayı sürdürmüştür. Lakin Yahudilerin kurbanlığı biraz farklıdır. Bir kere yakılarak kurban olma söz konusudur. Holokost, Yahudilerin bütün dünya insanlığı adına kurban edilmesi anlamındadır Yahudiler için. Böyle olunca yaşanmış, yapılmış fedakarlığı bir düşünün. Kendini dünya insanlığı için kurban eden milletin geri kalanlarının dünya insanlığından ne kadar alacaklı olduğunu varın siz hesap edin. Oysa İkinci Dünya Savaşı'nda Alman hükümeti sadece Yahudilere zulmetmemiş, Çingeneler ve engelliler de aynı muameleye tabi tutulmuşlardır. Ayrıca her ne kadar Nürnberg Mahkemesi'nde 6 milyon Yahudinin öldürülmesinden, ölmesinden bahsedilse de daha sonra yapılan araştırmalar göstermiştir ki savaş boyunca ölen, öldürülen Yahudi sayısı 1 milyon, bilemedin 1 milyonun biraz üzerindeyken aynı savaşta 17 milyon Slav, 8 milyon Germen, yine milyonlarca Fransız, İngiliz, İtalyan vesaire ölmüştür. Ne var ki diğer uluslardan hiçbiri ölmüş, öldürülmüş olmayı bir çıkar aracına, bir üstünlük vasfına dönüştürmeyi akledememişlerdir Yahudiler gibi. Özellikle Nürnberg Mahkemesi'nde ve benzer platformlarda Holokost iki iddiaya dayandırılmıştır. Diri diri insanları yakma ve kapalı odalarda gazla zehirleyerek toplu infazda bulunma. Bir kere yakma hadisesi diri diri değil, kadavraların yakılmasıdır. Malumunuz bu uygulama bugün dahi Avrupa'da, Hindistan'da bir defin şekli olarak uygulanmaktadır. Kaldı ki şuralarda cesetler yakıldı denilen yerler sonradan incelendiğinde görüldü ki, söz konusu yerlerde belirtilen zaman içinde iddia edildiği rakamlarda yakma işleminin yapılması mümkün görülmemiştir. İddialar içinde toplu yakma çukurlarından söz edilmiştir. Lakin ne mahkemelere bu iddiayı doğrulayacak bir kanıt sunulabilmiş ne de daha sonra bir baskı aracına dönüştürülen Holokost edebiyatında ve Holokost endüstrisinde böyle bir şeyden söz edilmiştir.